Gülben, yemek hazır.
Ben aç değilim anne.
Nasıl aç değilsen? Bütün gün hiçbir şey yemedin.
Aç değilim. Yorgunum, uyuyacağım.
Yemeyecek miymiş?
Üzüntüden iştahtan kesildi.
Bırak Vesile. Yalnız kalsın. Daha iyidir.
Çok üzdü Orhan bu kezi.
Öyle öyle. Ama öylesi daha iyi.
Neden?
Çünkü ben Orhan'la konuştum. Bana şey dedi Orhan.
Ne dedi abi? Söylesene ne dedi?
İstemiyormuş Gülben'i.
İstemiyor muymuş? E hani seviyorlardı bunlar birbirlerini.
Ya dedi ki Gülben beni yanlış anladı. Benim hislerim öyle değildir. Ben onu arkadaşça seviyorum dedi.
Arkadaşça ha? Boyu devrilsin onun.
Vesile, bu evde bir eksik var.
Ne eksik abiciğim?
Muhtarlıktır, adaylıktır derken gözümden kaçtığını sanma. Nerede?
Ne nerede?
Tepemin tasını attırma. Bugün köy kahvesinde de yoktu. Fatma nerede? Fatma!
Ha Fatma. Fatma Trabzon'da.
Benim neden haberim yok? Eşek başı mıyım ben bu evde? Ne işi var Trabzon'da?
E işte annemizin teyzesinin yengesini ziyarete gitti.
Annemizin teyzesinin yengesi. Ayşe yenge.
Ayşe yenge.
O öldü.
Öldü mü? He. E, Ayşe yengeyi çok severdi, ben de çok severdim. Belki mezarına ziyarete gitmiş olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Haydi koy.
Burasının kuru fasulyesi, pilavı, bir de turşisi çok meşhurdur yani Fatma.
Öyle mi Lütfi?
Ee öyle Fatma. Buyur.
Mersi Asyan. Lütfi?
Fatma.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Abi sen bana bir kuru, bir turşi, bir de pilav.
Ya siz hanımefendi?
Aynısından.
Ya bu tenyalar hakkında ne kadar bilmediğim şey varmış. Yani inanılır gibi değil Lütfi Bey.
Yani tenyalar Fatma Hanım başlı başına ayrı bir dünyadır yani. Yani onun içine girdiğiniz zaman hayatta çıkamazsınız ya.